Meramıza geldik. Biraz geç oldu tabi. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü. Alışveriş yaptık. Erzaklarımızı aldık, tamamladık. Böyle geldik. Şimdi oltalarımızı atmadan önce bir hazırlıklarımızı yapalım. Tekrar oltaları atarken görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır balığa gidemiyordum. Bugün pazartesi. Bir hazırlık yaptık. Oğlanın da vakti varmıştı. Baba hadi git biraz takıl dedi. Arabamızı doldurduk. Yola çıkmak üzereyim. Merada görüşürüz. Şöyle 3 tane şemsiyem vardı arkadaşlar. Onları güneşe doğru açtım. Şuraya da malzemeleri kurdum. Yavaş yavaş hazırlık yapıyorum. Şöyle oltalarımı tanıtayım. 4 tane oltam var burada arkadaşlar. 3.90 boyunda. Evet, bunlar spin olta. Kurşunlarım 75 ile 100 gram arası. Ring takımı suda yüzen silikon mısırlarla çalışacağım bugün. Suyumuzu da güzelce yemleyeceğiz. Misinim 0.37. Makinelerim şöyle arkadaşlar. 7000'lik makine. 3 bilyalı. Bakalım. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şöyle tripodumu da kurdum şuradan. Oltalarımı atmak için. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Çünkü suyu yemleyeceğim. Bakalım rast gelsin. Selam arkadaşlar. Hazırlıklarımı yaptım. 4 tane oltamı tripota döşedim. Onları suyla buluşturacağım. Buluşturmadan önce suyu güzelce şöyle kendi yaptığım beşlik bidonda ıslatıp da beklettiğim mısırlarımı yemleme olarak kullanacağım. Suyumuzu bir yemleyelim meramızı. Oltalarımızı bir atalım. Tekrar görüşürüz. Şimdilik beklemede kalın. Fazla değil, 15 saniye 15 saniye çeksen yeter.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay, I try to I try to listen to me. Still it's no use. Don't know what's going on, baby. 'Cause you're on my mind, it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth, baby. Oh, please tell me the way that I still love you is driving me crazy, just crazy. I seen you. Are you finally over me? You can tell me the truth, just fine. And it was good to see you smile. The way that I still love you is running through my head. Just the other day I seen you. We caught it for a little while. You told me you're happy with someone else. It was good to see you smile. Memories running through my head. I try, try, try. Still it's no use. You're happy with someone else. I try, I try to set me free. Listen to me.
Arkadaşlar, güzelce meramızı haşlamış mısırımızla yemlemiştik. 4 tane oltamı da suyla buluşturdum. Bir karnımızı doyuralım. Sonra tekrar muhabbete, sohbete devam ederiz. Gözleme. Afiyet olsun. <coughs> Uzun zamandır balık hasretiyle yanıp tutuşuyordum arkadaşlar. Giremiyordum da. Benim büyük olan işe başladı. O sebepten dolayı da dükkanı bırakıp gelemiyorum. Tabii esnaf olunca böyle oluyor. Sizlere de vakit ayıramıyorum. Size güzel bir videolar çekemiyorum. Abone olan arkadaşlarıma, videomu seyreden arkadaşlarıma. Bugün öyle bir fırsat oldu. Bugün tatil. Biliyorsunuz onlar pazartesi salı günü tatiller. Biz de bir pazartesi öğleden sonra bir balıklı değerlendirmek için Temelli Tabiat Parkı'na geldik. Hanımla beraber geldik. Sağ olsun o da ufak tefek bir şeyler hazırladı. Onları yedik. Akşama da orada değişik bir şeyler yapar. Onları da yeriz. Büyük ihtimal akşam saat 9.30-10'a kadar, hava karardıktan sonraya kadar buradayız.
Beklemeye devam ediyorum. Oltalarımı attım, suyla buluşturdum. Biraz önce oltamın bir tanesini böyle bir gerdirdi, bıraktı. Almadı. Balık var gibi, bir de güzel de yemledik zaten. Beklemeye devam ediyoruz. Fırsat buldukça sizinle konuşmaya, sohbet etmeye, bir de balık çekersek bu videonun arkasına çok güzel olur. Beklemeye devam. Arkadaşlar. Şuraya da iki tane gençler geldi. Hazırlık yapıyorlar. Olta atacaklar herhalde. Biz beklemeye devam ediyoruz. Herhangi bir vuruş almadık ama ilk başta şöyle bir soldan ikinci oltayı bir şöyle bir gerdirdi, bıraktı. Biraz heveslendim şöyle, herhalde bir şey arkası gelecek diye. Gelmedi ama olsun. Sohbete devam ediyoruz biz. Arada sırada açıp sizinle de konuşuyoruz. Hadi bakalım, rast gelsin.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind.
Oltaları suyla buluşturalı yaklaşık 2 saat falan oldu. Ama herhangi bir vuruş alamadık. Bir tane bir zilin çaldığını falan <laughs> daha işitmedik, duymadık. Bir vuruş alıp da şöyle bir heveslendirse bizi çok keyifli olacak. Epeydir de balık videosu da çekemiyorduk. Belki balıklar bizi özlemiştir diye geldik işte öyle. Ama ne yapalım? Saat 3'ü 20 geçiyor. Akşam 9-10'a kadar buradayız. Bakalım bir vuruş alırsa, güzel bir balık çekersek kanalımıza, videomuza keyif verecek. O keyfi hep beraber yaşarız. Arkadaşlar.
Biz oturduk. Hanımla sohbet ediyoruz. Arada sırada da sizinle konuşup içimizi dökmek istiyoruz. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Beklemeye devam. <laughs> Arkadaşlar beklemeye devam ediyoruz ama bir vuruş alamadık. Bir mangal yakalım, bir karnımızı doyuralım. Bakarız belki bir yemek yerken bir vuruş alırsak. Hep öyle oluyor yani. Yemek yerken, kahvaltı yaparken falan. Belki bize de nasip olur. Bize rast gelsin. Oltası suda olana herkese de rast gelsin. Diyeceksiniz ki arkadaşlar bu patlıcanlar ne abi böyle? Bunlar bahçe patlıcanı arkadaşlar. Sağ olsun bacanağım bahçeye patlıcan, domates falan ekmişti. Onlardan bize verdikleri patlıcanları burada hazır balığa gelip de mangal yakacağımız zaman közleyelim dedik. Bakalım. Şunları bir halledelim. Ondan sonra daha kim bilir neler var.
Arkadaşlar inanın su çok azalmış. Yağmur yok. Hiçbir şey yok. Bilmiyorum yani bu biraz daha böyle giderse herhalde Temelli Tabiat Parkı kurur. Çok zor. Yemlemeye devam. Şimdi arkadaşlar oltalarımızı çekmedik ama çekmedik. Tekrar yemledik. Çekmediğimizin sebebi oltaların yerini değiştirmemek. Yani maksat hep aynı yerde kalsın. Gidene kadar aynı yerde kalsın. Çünkü ring takım var bunlarda. Silikon ring takımları. Onun için yerlerini değiştirmek istemedim. Yani hep orada kalsın. Geldiğimizden beri hep oradalar. Yine kendi haşlamamızı mısırla yemledik güzelce. Bakalım, beklemeye devam ediyoruz. Bir vuruş alamadık. Karnımız acıktı. Bir mangal yakacağız şimdi. Mangalımızı yiyeceğiz. Nasip olursa inşallah. Beklemeye devam ediyoruz. Bakalım. Arkadaşlar mangalımızı falan yaptık ama ne bir tane zil çaldı ne de herhangi bir şey oldu yani. Öyle geldik. Karnımızı doyurduk. Gideceğiz gibi ama beklemeye devam ediyoruz. Oltalarımı yerinden hiç oynatmadım. Attığım gibi nereye düştüyse orada. Akşam gidene kadar da çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü hani ring takımı olduğu için yerinden kımıldatmaya gerek yok. Güzelce de yemledik suyu. Bekliyoruz, nasibimizde varsa gelir. Gelirse de sizinle paylaşırız. Takipte kalın. Kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu balık olayı oltaya attığın zaman her zaman denk gelecek diye bir şey yok.
Tabii.
Bir hevesle geliyorsun işte. Bir umutla geliyorsun. Belki balık tutar da kanalımızda paylaşırız diye. Bir de güzel bir video olsun. Epeydir video da çekmiyordum zaten biliyorsunuz. Geldik. Karnımızı falan doyurduk. Oltanın suyu da bekliyor. Yerlerini de hiç değiştirmedim. O şekilde devam ediyoruz. Bilmiyorum. Akşam saat 9-9.30'a kadar buradayız. Büyük ihtimalle öyle olacak diye gibi gözüküyor. Bakalım rast gelsin.
Beklemeye devam. Merhaba arkadaşlar. Saat 7'ye 10 var. Biz beklemeye devam ediyoruz. Herhangi bir vuruş alamadık ama sonuçta keyifli bir gün. Güzel bir vakit geçti. Bizim için öyleydi. Aynı zamanda epeydir video paylaşmıyordum. Bugün video paylaşmak için de bize bir bahane oldu. İnşallah paylaştığımız videoyu beğenir, beğeni butonuna basar, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bir vuruş almadık. Bir zil çalışı olmadı. Ama umudumu yitirmedim. Beklemeye devam ediyorum. Arkadaşlar saat 8, 7'yi 20 geçiyor. 25 geçiyor. Yavaş yavaş toplandık. Eşyalarımızı falan topladık. Şemsiyelerimizi falan topladık. Hanımla geldik tabi. Havada soğumaya başladı. O da üşümüş. Yavaş yavaş oltalarımızı çekip evin yoluna düşeceğiz inşallah. Bakalım. Biraz daha bekleyelim. Belki hani olur ya, zil mil çalarsa bir balık seyrettirmek size, bize keyif verecek. Olsun. Bugün de böyle olacak. Güzel geçti bizim için. Keyifliydi. Keyif aldık. En azından bir video çektik kanalımıza. Siz takipçilerim de videomu izler, beğenirse ne mutlu bize. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Toplanıyoruz arkadaşlar. Gidelim. Belki derbi maçı var. Ona yetişiriz belki. Bugünlük buraya kadarmış. Daha sonraki başka bir avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.